Kızlar, coğrafyada özellikle dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii tabii çok dikkatliyiz. Bak Wednesday, bu adının çok komik. Hiçbir şey komik görmüyorum. Bu sıkıcı şeylerden bıktım. Ah, ben lezzetli jelibonlu gözlerimi yiyeceğim. Ah evet. Bu dahice bir fikir. Bunu dün düşünmüştüm. Oturuyordum. Dünyanın küresini döndürüyordum ve jelibon gözler yiyordum. Çok lezzetliydi ve sonra bir şey anladım. Onları derse getirmeliyim. Sonra ise anladım. Bu küre açılıyor. Demek içine jelibonları dökebilirim. Sonra ise yaptım bunu. Ama bugün sadece sen akıllı ve kurnaz değilsin. Benim de bir şeylerim var. Bunun sıradan bir harita tüpü olduğunu mu düşünüyorsun? <laughs> Hayır, işte öyle değil. Gerçek bir cips kutusu. Bu numarayı nasıl düşündüğümü biliyor musun? Dün coğrafya ödevimi yapıyordum ve cips yiyordum. Sonra yanlışlıkla kazara onun içine döküyordum ve koyuyordum. Sonra ise aklıma geldi. Ve sonra karşıdaki tüpün ciplerdeki tüpe çok benzediğini fark ettim. Ve bu benzerliği çok havalı bir şekilde kullanmaya çalıştım. Wednesday, ne kadar akıllıyız biz. Kızlar konuşmayı kesin, tahtaya dikkat. Çok iyi kandırdık onu. İtiraf edin, yemeğiniz nerede? Biliyorum, sizi izliyorum. Beni asla bulamayacaksın. Ne? Aa, hiçbir şey. İşte böyle. Tamam, çizim dersindeyiz. Ve bunu çizmelisiniz. Kafatası. Wednesday baksana. Bunun sade mavi boya olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile. O yenilebilir. Çok harika değil mi? Yenilebilir boya mı? Tam olarak değil. Geçen gün resim yapıyordum ve aynı anda çok lezzetli sıvı tüplerle yemek yiyordum. Sonra ise mutluluğum uzun sürmedi. Çünkü bir an yanlışlıkla boyayı ve sıvı şekerleri karıştırdım. Bu yüzden boya benim dilimimin üzerinde oldu. Aa, bu çok iğrençti. Ama aklıma harika bir fikir geldi o an. Şimdi tüpleri değiştirebilirim. Şekerle boya çok benziyor. O yüzden açtım ve şekeri boyanın altına döktüm. Bunu ise sadece şırıngayla yaptım. Çok mutluydum. Çok güzel bir fikir buldum ve öğretmen asla anlayamazdı. Ve bunu diğer tüplerde yapmayı düşündüm.
Ah, bu çok lezzetli. Harika bir fikir. Ama ben de şeker getirebildim. Baksana kaç tane Oreo'm var. Bir keresinde ben de çizim yapıyordum ve kurabiyelerin tadını çıkarıyordum. Sonra şey bir şeyde geziyordu ve Oreo'nu tam da boyaların üzerine döktü. Ona kızmak istiyordum ama bir anda anladım, kurabiyeler aynı şekilde boya gibi. Ve sonra onları neden değişmeyeceğim diye düşündüm. Bence bu dahice bir fikirdi. Aynen. Kızlar, yine bir şeyler mi yapıyorsunuz? Kurnaz bir şey yapmayın. Neden bir şey çizmediniz? Ben çizdim. Wednesday. Ben de çiziyorum baksanıza. Bu ne saçmalık. Hadi boyaları bana verin. Ah, tatlılar, bu kokuyu biliyorum. Size söylemiştim. Büyüleyici matematiğimize hoş geldiniz. Wednesday baksana. En sade hesap makinesi gibi görünüyor, popit şeklinde. Ama aslında her şey çok daha ilginç. Orada düğme yerine Skittles var. O fikir bana ödevimi yaparken geldi. Matematik yapıyordum ve aynı zamanda en sevdiğim Skittles'ı yiyordum. Ve sonra birkaç şeker düşürdüm tam hesap makinesinin üzerine. Sonra ise anladım. Düğmelere çok benziyorlar. Sonra onları aldım ve yapıştırdım. Çok güzel oldu. Ve en önemlisi çok lezzetli. Ben de matematikte marshmallow'un tadını çıkaracağım. Havalı. Orada oturuyordum, bir şeyler yazıyordum ve sonra marshmallow yiyordum. Sonra sayfayı çevirdim ve çok parlak bir yazı gördüm. Tabii ki onu hemen bozmalıydım. Ama bozmak yerine marshmallow aldım. Yanlışlıkla silgiyle karıştırdım ve çok benzediklerini anladım. Sonra silgiyi çıkardım ve yerine marshmallow koydum. Ne kadar da iyiyiz biz. Ben gürültü mü duyuyorum? Kızlar umarım bana öyle geldi. Hadi devam edelim. Oh, fark etmedi. Çocuklar, biyoloji zamanı geldi. Unutmayın, anatomiye geçiyoruz. Enid baksana. Benim de bir yarasam var. Ama öğretmenin tahtaya çizdiğinden çok daha lezzetli. Vay canına, havalıymış. Bu fikri tamamen tesadüfen buldum. Jelibon yiyordum ve saçlarımı taramak istiyordum. Ama aklıma harika bir fikir geldi. Neden bunları kullanmıyorum? Bu tutkalla alıp yapıştırmıyorum jelibonu oraya. Harika oldu. Jöleyi tokaya yapıştırdım ve çok lezzetli.
Baksanıza, hala gurur duyuyorum kendimle. Ben de düşündüm, baksana. Bunun sadece sade güzel ve sıra dışı bir kalem olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır, içinde avuç dolusu lezzetli bir şey saklanıyor. Şekeri severim, ver bakayım. Yatağımda uzanıyordum ve kişisel günlüğümde notlar bırakıyordum. Tabii ki lezzetli bir şey olmadan bunu yapmıyorum. Bu yüzden böyle patlayan şeker yiyordum. Ve burada kalemimde parıltılar gördüm ve çok benzediklerini anladım. Ve o parıltılar yerine onun içine lezzetli patlayan şeker koydum. Bence bu dahice. Tamam kızlar. Ne yapıyorsunuz orada? Yemek mi getirdiniz? Ah, gerçekten saklayabileceğinizi düşünüyorsunuz. Hayır, şimdi bulacağım. Ah, sanırım temiz. Neyse. Yine anlamadı. Ah, ben biraz yoruldum. Eni dur. Uyuma. Evet, uyumamak iyi olur. İyi ki Starbucks'tan kahve getirdim kendimle. Onunla kesinlikle uyumayacağım. Ama onu nasıl sakladın? Vay canına. Onu nasıl getirdin? Her şey çok kolay. Bu sabah okula gittiğimde bunu da uydurdum. Yanımda kahve getirmeyi çok istiyordum ama zamanında açık bir bardağın sırt çantasına konmaması gerektiğini fark ettim. Ve sonra aklıma dahice bir fikir geldi. Kahveyi kalemlerin altına koyarsam ne olur acaba? Orada kesinlikle öğretmen aramayacak. Harika, gerçekten de bu sefer ben de bir şeyler içmeye aldım. İşte pipet. Aa, nereye gidiyor peki? Tam çantamın içine. Orada da bir şişe kola saklandı. Harika. Bu sabah bu şekilde kolayı almayı düşündüm. Çantamı topluyordum her zamanki gibi ve kola içiyordum. Ve sonra çantamın içinde kola için bir yer buldum. Tek yapmam gereken pipeti biraz gizlemekti. Sadece alıyorum ve biraz kapatıyorum. İşte bu. Görünüşe göre başardım çünkü pipet hala görülmedi. Wednesday, hadi sen benim kahvemi dene, ben de senin kolanı. Hadi. Ne kadar havalı bir selfie yapacağım şimdi. Ah, yeter Enid, beni rahatsız ediyorsun. Ya Wednesday, sen bile fark etmedin. Bu telefon kılıfı çeker işte. Aman tanrım, gerçekten çok havalı. Bunun telefonumun şarjı bittiği anda anladım.
Oyun oynuyordum ve jelibon yiyordum. Ama bir anda telefonumun şarjı bitti. Önce üzüldüm. Ama sonra aklıma bir fikir geldi. Neden iPhone'umun kılıfını yemekler yapıştırmıyorum? Burada öğretmen kesinlikle almayacak ve bulmayacak jelibonları. Yapıştırdım oraya. İşte böyle. Benim de havalı bir fikrim var. Baksana, şaşırtacağım seni. Şekerlere yapıştırdım ama kılıfa değil, ayakkabıma. Baksana nasıl da havalı görünüyor. Ama en kurnaz anı onu böyle giyebilirim. Vay canına. Ellerini çeken et. Bu sadece benim için ve bunu nasıl düşündüğümü şimdi anlayacağım. Baksanıza, ayakkabımı çıkarıyordum ve sonra hiçbir zaman öğretmen ayakkabıma bakmadığını hatırladım. Demek şeker için en iyi yer. Sonra aldım tüm M and M'leri ve ayakkabıma yapıştırdım. Şimdiye kadar bulduğum en dahice bir fikir olduğunu düşünüyorum. Aynen öyle Wednesday. Bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Kızlar ne yiyorsunuz orada? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ayakkabı ve kılıf mı yiyorsunuz? Ay, inanmıyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Ne oldu ona? Ee, sanırım bizi yanlış anladı. Hiçbir şey olmaz. Dinlenecek biraz. Şu sevimli kızlı kediyi görüyor musunuz? Tabii, o ne kadar tatlı. Onun en güzel resmini çizen arkadaş onu alacak. Yerinizde olsam acele ederdim. Çünkü şu tatlı şeyi hemen almak isterdim. Ee, tamam, ne yapsam acaba? Doğru. Daha önce hiç sıvı şekerle çizmemiştim. Umarım başarabilirim. Evet, şekerle çizmek çok zor. Ama sanırım bunu başarıyorum. <laughs> Evet, aynen başarıyorsun. Ama hayır, en güzel şeyi ben yapacağım. Ama önce biraz tadına bakacağım. Çok lezzetli. Evet, ekşi ama yine de güzel. Daha fazla istiyorum. Hmm. Tüm şekeri böyle yiyeceksin. Gerçi o gerçekten ekşi. Ama ben yemeyeceğim. Çünkü onunla güzel bir resim yapacağım. Ne? Bu böyle çizilemez. Hı, aynen sen öyle düşün. Baksana, bu yazıdan güzel ve tatlı bir kedicik çizdim. Vay canına, böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Çocuklar, bazılarınız çok şanslı olacak. Zaman doldu ve bu kediciyi kim alacak? Hadi görelim. E, nasıl şaheserim? Ah, bakma buna, korkunç bir şey. Ya hayır. Peki benimki? Tamamen farklı bir konu. Hiçbir şey yok orada, şaka mı yapıyorsun? Ah, işte bu kedicik. Nasıl? Böyle bir arkadaş ister misin? Aa, evet, bu bebeği bana mı veriyorsunuz? Teşekkürler.
Ne kadar havalı bir şey. Onu tüm gün böyle saklamak isterim elimde. Eminim şimdi beni çok sevecek. Oy ne kadar havalı senin tatlı şey. Hayır, verin bana. Çocuklar, bu sefer içinizden birine bu pahalı bir hediye vereceğiz. Yeni bir iPhone. İşte kutunun içinde. Acele edin, zaman başladı. Yeni bir iPhone çok iyi olur. Ve ilginç bir çizim yöntemi görüyorum. Görünüşe göre bu tekniğe grileştirme deniyor. Ben küçükken daha önce böyle resim yapmıştım. Ama bu çok uzun zaman önceydi. Hmm, hayal kırıldı. Şimdi ne yapacağım? Başka bir şey düşünmeliyiz. Tabii ya. Belki cebimde uygun bir şeyler vardır. Evet, bazen ceplerimi temizlemem gerekiyor. Neyse, bu ne ya? Çöp hepsi. Vay canına, işte bu tam gereken bozuk para. Hmm, evet, iyi yapıyor. İyi iş çıkarıyorum. Güzel olması gerekiyor. Tadam, her şey hazır. Jill, sen neye bakıyorsun? İşini yap. Tamamdır. Ben mükemmel resim yapıyorum. Neden bunu bir iğneyle yapmaya çalışıyorum? Tamamdır, hazır. Neredeyse tam olarak aynısı.
Okay.
Aslında ilk bakışta göründüğü kadar kolay iş değil. Evet, itiraf etmeliyim ki normal bir şey çizemedim. Ama bu şekilde saçma sapan şeyler oluyor ya.
Uh-oh.
Ee, saçmalık ya da saçmalık değil ama zaman bitti. Önemli değil. Şimdi göstermelisiniz.
Okay.
Tamamdır, böyle bir şey yaptım. Anne, üzgünüm ama bu gerçekten kötü bir şey. <laughs> Evet, aynen. Şimdi durumu biraz düzeltelim. Ve değiştirdik. Hadi bakalım. Baksanıza nasıl? Hmm, fena değil. Çok iyi bence. Sende ne var? E, tamam, benimkine baksanıza. Nasıl olmuş? Hmm, yeterince uğraşmamışsın. Jill'inki daha iyi. Ne? Hayır, daha mı iyi? Değiştirmiş. Böyle bir şey olmamalı. Ha, aynen olmamalı. Ama şimdi yeni iPhone'um var. Bence her şey çok adil. Acaba rengi nasıl? Ne? iPhone mu bu? iPhone nerede?
What's the matter with
Ya saçmalıyorsunuz, bu ne? Ha, senin hak ettiğin de bu.
Really?
Bu sefer içinizden birine bu kocaman bebeği vereceğim. Ne, oyuncak bebek mi? Aslında bu sıradan bir oyuncak değil. Bu güzel lezzetli pasta. Hadi zaman başlıyor. Daha önce hiç sakız ile resim yapmadım. Çok garip bir yol. Ama çok lezzetli sakız. Onun tadını çıkarabilirim. Hmm, mükemmel bir şey. Ah evet. Sakızların tadını çıkarmak gerçekten çok iyi bir şey. Ama tabii ki resmi de unutmamalıyız. Hmm, galiba böyle yapabilirim.
Okay.
Aa, evet, çok lezzetli sakız.
What?
Hmm, ama ne? Çiğnenmiş sakız kullanarak çok çeşitli desenler ayırt edebilirim. Ayrıca bu sevimli bebeğin çok güzel bir halinde yapabilirim. Vay canına. En'in gerçekten çok iyi işi var. Ee, siz ne düşünmüştünüz? Aa, hayır. Yapıştı gözlüklerim. Ne yapacağım şimdi? Ya benim suçum neydi? Bir şey göremiyorum şimdi. Of ya, gülmeyin bana. Çok üzüldüm. Çocuklar, zaman doldu. Hadi resimleri gösterin. İşte bakın, çok uğraştım gerçekten. Hmm, aslında hayır, uğraşmışsın. Berbat bir resim olmuş. Jill, sen göster. İşte bu nasıl? Yani fena değil ama sıkıcı. Ted, sende ne var? İşte böyle. Kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Aynen, hiç güzel değil. Ama en iyi resim mükemmel ve bende tam öyle mi? Evet, aynen. Herkesin içinden seninki en iyisi. Al bakalım. Yaşasın, sonunda kazandım. Tadına bakmak istiyorum. Tam da acıkmıştım. Hmm, leziz. Evet, aynen. Ama biz senin arkadaşınız. Hadi paylaş bizimle. Aa, Ted uyan. Geliyor. Bu turda biriniz çok farklı makyajlarla bir çantaya sahip olacak. Vay canına. Yine kızlar için bir hediye. Çantayı almak ister misiniz? O zaman çizin. Evet, işte bu. Ben kesinlikle kazanmalıyım. Ne? Makyajı çok seviyorum ve o benim olmalı. Tabii ya, çizim yapmak için orijinal bir yol buldum. Öncelikle boya kalemlerini rendeden geçireceğim. O zaman birkaç tane renkli bir tozlarım olacak.
Bundan sonra onu çantanın taslağına yayıp boyayacağım. Bence bu harika bir resim olacak. Ve tabii ki hepsi bu kadar değil. Rendelenmiş tebeşir aynı bırakılmaz. Şimdi üzerine ütü koyacağım. Ne? Çok iyi bir fikir. Ama ben de bir şeyler düşündüm.
Oh my God.
Aa, evet, böyle kıracağım ve sonra suya atacağım. Ve onlar onun içinde eriyecek. İşte bu. Ve böylece boyamak çok kolay olacak. Şuna baksanıza. Bence çok güzel çıkıyor. Oh, Annie, senin yüzünden dikkatimi dağıttım ve her şeyi yaktım. Resmim mahvoldu. Yandın mı? Öyleyse şimdi çanta kesinlikle benim olacak. Aa! Hayır. Şimdi ne yapacağız? Makyaj aletlerini almak istiyordum ama. Tamam. Kim makyaj aletlerini almak istiyor? Önce eserlerinizi gösterin. Ee, bu leke de nedir Jill? Hayır, çantayı alamazsın.
You.
O Annie, en azından biraz uğraşabilirdin. Çizimi neden bu kadar kötü yaptın? Aa, Ted, bravo sana. Hepsinden en güzel resmi sen yapmışsın. Tebrikler. Şimdi makyaj seti senin. Ne, benim mi? Ama ben bilerek yapmadım. Bana ne, sen kazanıyorsun. Aman tanrım, şununla ne yapacağım? Belki bana makyaj yapabilirsin. Hayır, ona değil, bana yap. Hmm, tabii. Benim bir fikrim var. Kızlar hazır olun. Şimdi sizi gerçek kızlar yapacağım. Çok güzel olacaksınız. Yüzde yüz. Tadam. He, çok güzel. Kendinizi tanıyamayacaksınız. <laughs> Kendini görmeliydin. Aman tanrım, bu ne? Palyaçoya benziyorum. Ne? Ben nasılım o zaman? Ay korkunç. Ne yaptın sen? Ha, neden hemen küstünüz? Çok komiksiniz.